Arzu, yine bize hastalarımızın en çok sorduğu sorulardan biri, e, riskli doğumlar içerisinde büyük bir oran oluşturan prematüre doğum sonucu dünyaya gelen prematür bebeklerle ilgili. Bu bebeklerin tamamı yeni doğan yoğun bakım ünitesine yatıyor mu?
Hayır, tamamı yeni doğan yoğun bakım ünitesine yatma ihtiyacı duymuyor. Prematüre dediğimiz, biraz önce sen de tanımlamıştın, otuz yedinci gebelik haftasını doldurmadan önce doğan bebekler. Tabii otuz altıncı gebelik haftasında doğan bebeğe de biz prematüre diyoruz. yirmi dördüncü gebelik haftasında doğan bebeğe de prematüre diyoruz.
Ve çok farklı.
Ve çok çok farklı.
Evet.
Ee, bu, e, bebeklerin bir kısmı, prematüre doğan bebeklerin bir kısmı hiçbir şekilde yoğun bakım ünitesinde yatmaya gerek duymuyor. Nasıl oluyor bu? Şimdi, e, prematüre doğumlar biliyorsunuz ki oranı, e, tüm dünyada ve ülkeden ülkeye değişken. Ortalama yüzde on on beş gibi, yani her on doğumdan biri, bazı ülkelerde ikisi prematüre doğuyor.
Her on.
Tabii bu yıllar ilerledikçe ve özellikle infertilite dediğimiz, hani gebe kalamayan annelerin tedavili gebelikleri, e, teknolojisi arttıkça da bu oran değişebiliyor ve değişiyor, giderek de artıyor. E, tabii, e, prematüre olarak biz tanımlıyoruz. E, biz otuz dört ila otuz yedi hafta arasındaki bebekleri geç prematüre olarak tanımlarız.
Bunlar daha olgun, hayata daha adaptasyonu güçlü bebekler.
Evet. Evet ve, e, bunlar da aslında şu tanımlamayı veriyor. Bu bebekleri biz direkt olarak yoğun bakım ünitesine almayız. Mesela ben bir doğuma girdim. otuz dördüncü gestasyon haftasında doğdu. Orada değerlendiririz. Ee, eğer ki doğumhaneden yoğun bakım ünitesine yatış ihtiyacı yok ise anne yanında yakın takip ederiz. Bazen oradan yatar, bazen taburcu olur. Taburcu olduktan sonra evden gelir ama hepsini yatırmayız. Ama otuz dördüncü gestasyon haftasının altında doğan bebekler birçok klinikte yatar. Ben neden birçok klinikte yatar diyorum? E, tıpta her zaman bazı şeylerin çok kesin kuralları hem vardır hem de yoktur.
İstisnaları var. Hı hı.
Klinik yaklaşım üniteden üniteye, doktordan doktora göre de genelde değişir. Biz genel olarak yeni doğan doktorları, e, eğer haftayı ve kiloyu bana sorarsan nasıl, e, yatırırız? Mesela bir bebek doğdu, her şey yolunda gibi görünüyor ilk doğduğunda ama kilosu bin yedi yüz gram. Bu bebek yatırılır. Ya da otuz ikinci gestasyon doğum haftasında doğdu. E, bebeğimiz otuz iki haftası olması nedeniyle yatar. Çünkü bizim prematüre komplikasyonları olarak tanımladığımız prematüre bebeklere ait bir takım hastalıklar vardır, beklediğimiz şeyler vardır. Her şey doğumda ortaya çıkmaz. Doğduğunda çok iyi olabilir bebek ama preterm olması nedeniyle yaşayabileceği birçok şey vardır. Bu risk faktörleri nedeniyle.
En azından mutlaka soluyabilmeli, mutlaka emme refleksi gelişmiş olmalı, beslenebilmeli.
Tabii, tabii.
En azından bunlar henüz matür olmadığı için gözlem altında tutulması gerekiyor.
Tabii matür olmadığı için.
Hı hı.
Prematüre bebeklerin en büyük özellikleri nelerdir?
Prematüre bebekler aslında dünyaya gelmemelilerdi. Neden gelmeliler, gelmemelilerdi? Çünkü organ gelişimleri hala devam ediyor. Erken dünyaya geldikleri zaman problem ne oluyor?
Çok sayıda eksikleri var.
Evet, anne karnında tamamlanması gereken bu organ gelişimleri ne yazık ki doğumdan sonra gelişmeye devam ediyor ve bunlarda eksiklikler, yetersizlikler kalıyor. Ve bu gelişim sürecinde de yaşayabilecekleri birçok problem oluyor. Akciğer, kalbiyle ilgili, beyniyle ilgili, bağırsaklarıyla ilgili, gözleriyle ilgili, işitmeleriyle ilgili, kısa, kısacası aslında tüm organlarıyla ilgili. Bu bebeklerin e, bağışıklık sistemleri çok zayıf. Hayata ne yazık ki doğduklarında daha bağışıklık sistemi e, olgunluğuna ermediği için her türlü enfeksiyona açıklar. Ve bu her türlü enfeksiyonda ne yazık ki hem hayati kayıp riski hem de e, yoğun bakıma yatış ve tedavi edilebilme riski ve bu enfeksiyonların kalıcı hasar bırakma riski çok çok yüksek oluyor. E, otuz beşinci haftasında doğan iki kilo bir bebeği hiçbir zaman yoğun bakım ünitesine yatırmayıp, hatta taburcu olduktan sonra izlemlerinde gayet iyi devam edip bir yaşına kadar hiç yoğun bakıma veya hastaneye yatmadan, hatta hiç hasta olmadan takip edebiliyoruz. Yani riskli gebelik eğer prematüre doğum ise eşittir yoğun bakım ünitesine ya da hastaneye yatış demek değildir.
Demek değil. O zaman kısaca ben senin adına özetleyeyim istersen, sen eksik noktaları mutlaka yine tamamla. otuz dördüncü gebelik haftasından sonra otuz dört ila otuz yedinci gebelik haftaları arasında doğmuş bebeklerde yatış kararını yeni doğan uzmanı bebeğin durumuna göre veriyor.
Evet.
Ama otuz dördün altında, özellikle otuz ikinin altında bir bebek mutlaka yeni doğan yoğun bakım ünitesine alınıyor.
Evet, otuz üç hafta ve altını mutlaka alırız. Bir de haftasından bağımsız olarak kiloyu da genellikle baz alırız.
Alıyoruz.
Bu kilo bin sekiz yüz ila iki bin gram arasında değişir. Ama bin sekiz yüz gramın altında doğan bir bebeği de mutlaka yoğun bakım ünitesine alırız.
Mutlaka almak gerekiyor.